Aman tanrım. O da ne öyle ya? Yumurta mı? Bir zoom yapalım oraya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhabbet kuşlarımızın son durumlarını göstereceğiz. Şu anda burada 4 takım muhabbet kuşlarımız var. Aşağıda da 2 takımımız var. Yani muhabbet kuşları takımların sadece 5'te 1'i burada. Yani birçoğunu daha getirmedik, getireceğiz. Şimdi sizlere yuva açılımı yapacağız. Yumurta sayımı yapacağız. Buradaki takımlarımız hamile. Yani şu anda yumurtladım mı yumurtlamadım mı ben de bilmiyorum. Bakacağım. Öncelikle şurayı göstereyim arkadaşlar. Burada albino kırmızı göz var. Özel tür. Yanındaki normal yerli mor renginde. Güzel bir çift. Onların çiftleşmesini bekliyoruz. Yani bayağı güzel bir renk çıkacağı belli. Hemen aşağıya bakalım. Bu çiftimiz eşleşti arkadaşlar. Yeşil olan Hollanda özel tür. Normal muhabbet kuşlarından daha büyük olduğunu biliyorsunuzdur. Şu anda gördüğünüz gibi de kur yapıyorlar. Hatta bakalım yumurtlamış mı diye. Yok, daha yumurtlamamış. Çok fazla bir zaman yok. Bir iki gün içinde büyük ihtimal yumurtlar. Dişi zaten kızışmış belli. Buraya bakalım arkadaşlar. Şöyle burada da dişimiz var. Kaç yumurtası var bakalım. Şu anda 3 yumurtası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yarın dördüncüyü vurur. Burada bir çiftimiz daha var arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi erkek bayağı kalıplı. Hemen buradaki yumurtaları da gösterelim. Evet. Aman tanrım. O da ne öyle ya? Yumurta mı? Bir zoom yapalım oraya. <laughs> Yumurta değil ya. O adeta <laughs> küçücük çıkmış. Şu anda şaşkın içindeyim. 4 yumurta mı yoksa 3 yumurta bir çeyrek mi diyeyim bilemedim. <laughs> Evet, şöyle gösterelim takım kuşlarımızı da. Çekiliş soranlar var arkadaşlar. Çekiliş çarşamba günü, haberiniz olsun. Saat 6'da yayınlanacak, akşam 6. Evet. Şu anda gördüğünüz kafes salma kafes. Biz onu ikiye böldük. Hemen aşağıda kendi el yapımımız var. Salma. Burayı arkadaşlar kuşları kanatlarını açsın diye kullanıyoruz. Daha önceki videoda da göstermiştik. Çekmeceli.
Evet, şurada arkadaşlar güneş panelimiz var gibi, yani öyle bir şey diyebilirim. Güneşi alıyor, akşam ışık veriyor. Öyle kuşları rahatsız edecek bir ışık yok. Sadece önlerini görsün yeter. Bir önceki videoda arkadaşlar zaten bu kafesin açılımını yapmıştık. Biz bunu ikili ikili kullanıyoruz arkadaşlar. Bak görüyorsunuz kırmızı gözü nasıl belli oluyor ışıkta. Bak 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 şu kuşun güzelliğine bak ya. Aman Allah'ım. Albino özel tür. Her yerde bulamazsınız arkadaşlar. Yani böyle bir kuş almak istiyorsanız 250 liradan aşağı bulamazsınız. Gördüğünüz gibi biz yuvalık, akıllı yemlik alt alta koyduk. Şu anda kur yapıyor. Arkadaşlar Instagram sayfamız da var. Bird Hub TR. Açıklama linkine de koyarız. 3 tane Instagram hesabımız var. Öncelik verdiğimiz 1600 takipçi olan Instagram sayfamızdır. Oradan kuş satıyoruz. Bilginiz olsun. Şu anda da elimizde 3 tane satılık muhabbet kuşu var. İlgilenenler mesaj atabilir. Şöyle göstereyim. İki erkek gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dişiler yumurtaya yatıyor. Şuradaki yumurtayı hala anlamış değilim. Ondan ben de bilmiyorum ne olacak. Kuş çıkarsa. <laughs> Şu anda dişi çıktı gördüğünüz gibi. Kuru yapıyorlar. Yani arkadaşlar daha buraya kuş getireceğiz. Bilginiz olsun, buralara kafesleri yığacağız. Daha kuşların hepsi gelmedi. Onları da getireceğiz. Hiçbir şekilde burada toz vesaire şeyler yok. Hatta göstereyim, burada havalandırmamız var arkadaşlar. Dışarıdan oksijen alıyor. Burada yedek kafeslerimiz var. Yani kuşlarla ilgili bir sürü şey. Aşağıda evde vitaminlerimiz var arkadaşlar. Hiçbir şekilde kuşlara zarar vermeye, yani onları korumaya çalışıyoruz. Hiçbir şekilde toz almalarını engelliyoruz. Burayı siliyoruz, süpürüyoruz vesaire derken zaten havalandırmamız da olduğu için yeterince oksijen var. Yani toz kokusu hiçbir şekilde yok. Bazıları yazıyor işte siz orada kuşlara eziyet mi çektiriyorsunuz? Öyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Sizlere takım kuşlarımızı gösterdik. Özel tür, albino, kırmızı göz, Hollanda yumurtalara baktık. 3 yumurta burada vardı. 4 yumurta burada vardı ama bir tanesi aşırı küçüktü. Şu anda ben de hala anlamış değilim. Yani bugünlük videomuz böyleydi. Çekiliş çarşamba günü saat 6'da arkadaşlar, bilginiz olsun. Herkesi bekliyoruz. Muhabbet kuş çekilişimiz olacak. Bir sonraki Yunus kafalı Yunus balıklarımız olacak. Bir sürü çekiliş yapmayı düşünüyoruz. Ama videomuz böyleydi. Hoşçakalın.
You're standing your ground, ready to die on the hill that you built out of lies and deception, raising your weapon. Every word you speak dripping with venom. You're playing with fire, preparing for war. I'm ready to settle the score. You're sounding the alarm while I'm trying to remain in the calm before the storm. I don't wanna fight, 'cause I don't like the way it feels. Those cutting words that never heal. Behind the barricade, you're tossing grenades while I'm trying to settle and disengage. You're playing with fire, preparing for war. I'm ready to settle the score. You're sounding the alarm while I'm trying to remain in the calm before the storm.